Ben kapitalist sistemim, güzel çirkin ayırırım. Güzellik çok para isterim olsun. Ben kapitalist sistemim, güzel çirkin ayırırım.
İsterim olsun, saçları boya, gözler silikon, suratlar botoks olsun. Saçları boya, göğüsler silikon, dudakları olsun.
Olmasın be. Bir de bunun dansı vardı. Rahmetli Nurhan Damcıoğlu çok güzel yapardı. İşte Nurhan Damcıoğlu'nun tahtının erkek varisi, erkek varisi Ersin Kızılkaya Kanto nasıl yapılırmış göster abilere, ablalara. Lan adamlar dön bari ya. Niye? Bir dakika, bir dakika. Dedim oğlum bir dön bari dedim. Dönmem dedi. Niye dedim? Ben siyasetçiyim.
Oho!
Ya bak sen dön, hepimizin oyu sana. Ha.
Valla.
Gerçek siyasetçinin başı var. İşte Ersin Kızılkaya, Ersin Başkan.
Ersin Başkan, Ersin Başkan.
Diyor koltuğu kaptırmayın diyor. Tam siyasetçi. Aman kalkma. seksen yaşına kadar otur değil mi?
Kaç para borcun?
Cüzdanında bir kartı mutlaka olsun.
Kaç para borcun?
Olursa olsun, cüzdanında bir para mutlaka olsun.
Her şeyi paralı.
Olmasın be.
Her şeyi paralı.
Şimdi bir dakika bir dakika pardon. Burası E Y T'lilerin kıtası. Var mı aramızda E Y T'li? Bir, iki, üç kişi çıktı şimdi bu kahve. Vallahi yok. Bak sesleri güçlü çıktı demek ki üç kilo olsa.
Evet.
Helal olsun size ha. Siz, o zaman şöyle yapalım. Burayı E Y T'liler <laughs> söylesin. Önden, arkadan biz gelelim. Daha önce yaptıkları gibi. Hazır mısınız E Y T'liler? Evet. Buyurun.
Eşek gibi Çalışsın.
Keriz gibi harcasın.
Önce E Y T'liler.
Olursa mezarda emekli olsun.
E Y T'li misin? Nurullah abi. Nurullah abi iyi ki geldi ya. O gelmese bugün gösteri olmayacaktı ya.
Aynen.
Evet abi böldüm, çok özür dilerim abi, saygı duyuyorum. Bir daha alalım. Evet.
Eşek gibi çalışsın.
Keriz gibi harcasın. Olursa mezarda emekli olsun.
Bir dakika bir dakika. E Y T'liler de mi mezarda emekli olsun dedi. Abi parasını çok bozmuş. Bozan para da on iki bin lira.
Bitmiyor, bitmiyor.
Evet. Son kez hep beraber buyurun.
Eşek gibi çalışsın.
Keriz gibi harcasın. Olursa mezarda emekli olsun.
Ayakta uyusun.
Dilleri sussun. Biraz da salak olsun.
Burayı var olmasın diyelim ya son kez. Olur.
Uyusun.
Dilleri sussun. Biraz da salak olmasın.
Helal size.